Büyük sensin Allah'ım. Her türlü hamdü sena, yüceler yücesi. Senin hakkındır ve sabah akşam tesbih ile anılmaya layık yalnız sensin. Alemlerin Rabbi, Yüce Allah'ım. Sana sonsuz hamd ve şükür, kainatın medarı Fari Efendimiz'e, aline ve ashabına da nihayetsiz salatü selam ederek sana el açıyorum. Şayet benim ismimi bahtiyar kullarının adlarını kaydettiğin saitler divanına yazmış isen, o yazıyı orada sabit eyle. Şayet talihsiz zavallı kulların adlarının yazıldığı Şakiler defterine benim ismim de yazılmışsa, bahtına düştüm, kurban olayım. İsmimi o bahtsızların arasından silip salih kullar zümresine dahil eyle. Çünkü sen kitab-ı keriminde şöyle buyurdun: Allah dilediğini siler, iptal eder, dilediğini de sabit bırakır. Bütün kitapların aslı onun indindedir.
Ya Rabbi.
İkabımdan affına sığınırım. Gazabından rızana sığınırım. Senden sana sığınırım. Sen izzet ve celal sahibisin. Zatını sena ettiğin gibi seni sena etmekten, ululuğuna yaraşır beyanlarla sana kulluğumu sunmaktan ve sana azametine yakışır sözlerle içimi dökmekten acizim. Ey bolca veren, fakat verdikleriyle minnet etmeyen ve başkalarından bir iyiliğe muhtaç olmayan, asla minnet altına girmeyen Allah'ım! Ey celal ve ikram sahibi! Ey kudret ve nimet sahibi! Hiçbir ilah yok, ancak sen varsın. Seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Kemal sıfatlar ile de tavsif ederim. Ey ümit edenlerin yanıltmaz yardımcısı! Ey sığınmak isteyenlerin yegane barınağı! Ey çığlık çığlığa feryat edenlerin biricik teselli kaynağı!
Ey korkanların güvencesi, yolunu şaşırmışların delili, medet isteyenlerin yardımcısı ve ey merhametlilerin en merhametlisi. Eğer ismimi levh-i mahve ispatta şakiler defterine yazmış idiysem, lütf onu oradan silmeni bir kere daha istiyorum. Benden kötülük ismini gidermeni diliyorum. Eğer ismimi saidler divanına yazmış idiysen, onu da orada sabit kılmanı dileniyorum. Eğer ismimi katındaki levh-i mahve ispatta mahrum bırakılan ve rızkı dar kılınan diye yazdın ise, onu sil ve rızkımı çoğalt, beni zengin sen olduğuna inanıyorum. Bizi bu durumdan kurtar Allah'ım. Özellikle de gerek cihanın dört bir yanında, gerekse hayatın her ünitesinde, insanlarla senin arandaki engelleri kaldırmaya kendini adayan, saylerine terettüp edecek semere itibariyle, rıza ve rıdvanından başka hiçbir şey hedeflemeyen kardeşlerimin, bacılarımın, erkeğiyle kadınıyla dostlarım ve gönüldaşlarımın dağınıklığını gidermeni, yaralarını sarmanı, enis ve celisleri olmanı, onları her türlü kem göz ve kötü niyetlilerin şerrinden muhafaza buyurmanı, onları kendi gözlerinde mahiyetlerinden daha küçük, ancak temsil ettikleri misyon itibariyle büyük, büyük mü? Büyük göstermeni diliyor ve dileniyorum. Ey her şeye mükerrem Şaban ayının ortasında her türlü hikmetli işin belirlenip yazıldığı ve onaylandığı şu Berat gecesindeki büyük tecellin yüzü suyu hürmetine benim bildiğim veya bilmediğim bütün belaları üzerimden kaldır, defet. Sade senin bildiğin şeyleri bana bağışla. Beni affeyle zira yegane aziz ve yegane kerim sensin.
Ümmeti Muhammed'e dirlik ver. Fikrimizin, ruhumuzun, hav ve kuvvetimizin dağınıklığını sana şikayet ediyor ve bizi bu durumdan kurtaracak yegane tasarruf sahibinin sen olduğuna inanıyorum. Bizi bu durumdan kurtar Allah'ım. Özellikle de gerek cihanın dört bir yanında, gerekse hayatın her ünitesinde insanlarla senin arandaki engelleri kaldırmaya kendini adayan, saylerine terettüp edecek semere itibariyle rıza ve rıdvanından başka hiçbir şey hedeflemeyen kardeşlerimin, bacılarımın, erkeğiyle kadınıyla dostlarım ve gönüldaşlarımın dağınıklığını gidermeni, yaralarını sarmanı, enis ve celisleri olmanı, onları her türlü kem göz ve kötü niyetlilerin şerrinden muhafaza buyurmanı, onları kendi gözlerinde mahiyetlerinden daha küçük, ancak temsil ettikleri misyon itibariyle büyük.
Eyvah!